Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Hemşire Kadriye Acar.
Ben acil tıp uzmanı Doktor Hüseyin Acar.
Bugünkü konumuz yanıklar. Yanıkta ilk yardım nasıl olmalıdır? Ee, özellikle hastaneye başvurana kadar biz nelere dikkat etmeliyiz? Bundan bahsedeceğiz biraz. Yanık herhangi bir ısıya maruz kalan dokunun hasarlanmasıdır. Ee, bu ısı kaynağı ne olabilir? Ee, sıcak sıvılar, buhar, elektrik akımı, gazlar, radyasyon buna neden olabilir. Yanığın ciddiyetini, e, yanığın yaygınlığı, derinliği, kirli olup olmaması, e, solunum yolunu etkileyip etkilememesi gibi etkenler belirlemektedir. Özellikle sekiz yaş altı çocuklarda haşlanma yanıkları sıklıkla görülürken daha büyük çocuklarda ve daha büyük insanlarda alev yanıklarına sıklıkla rastlanmaktadır. Kimyasal yanıkları daha çok iş kazası olarak karşımıza çıkmaktadır. Yanıklar basit bir güneş yanığı olabileceği gibi hayatı tehdit edici ciddiyette ve boyutta olabilmektedir. Biz bugün daha çok hastaneye gidene kadar ısı yanıklarında özellikle ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız, bu konuda bilinen yanlışlar nelerdir, bunlardan bahsedeceğiz.
Günlük yaşantımızda ısı yanığıyla karşılaştığımızda ne yapmalıyız ya da neleri yapmamalıyız? Biraz bunlardan bahsedelim. Şimdi her türlü yaralanmada önerdiğimiz gibi öncelikle ortamın ve kendimizin güvenliğini sağlamalıyız. Bunu neden söylüyorum? Hani basit bir eline çaydanlıkta su dökülüp yanması ayrı bir kenara, yangınlı bir ortama kişiye müdahale etmek ayrı bir olay. Yani yangın devam ederken, ortalık duman, dumanlıyken orada müdahale etmemiz uygun olmaz. Hem kendi hayatımızı hem de yine kurtardığımız kişinin hayatını riske atmış oluruz. O zaman öncelikle oradan uzaklaştırmamız gerekir. Bunun gibi önce güvenliği sağlamak zorundayız. Daha sonra maruziyeti sonlandırmamız gerekiyor. Eğer elektrik çarpmış ve devam ediyorsa elektriği kesmek gibi, yanmakta olan bir kişiyi söndürmek gibi yangını, işte etrafta bulunan herhangi bir kumaş parçası ve yardımıyla olabilir mesela ya da suyla yangını söndürmek gibi. Bir kimyasalla temas edildiyse onu kimyasalı yıkayarak oradan uzaklaştırmak gibi maruziyeti sonlandırıyoruz. Bundan sonraki aşamada e, soğutma işlemi dediğimiz e, asıl işlemimiz. E, soğutma, e, örnek verecek olursak kolumuzun yandığını farz edelim. E, en az yirmi dakika süreyle soğuk suyla e, kolumuza e, soğuk su uyguluyoruz ve bu şekilde soğutma işlemini gerçekleştiriyoruz. Yani burada bazen buz kullanalım mı diye sorular geliyor. Kesinlikle buz önermiyoruz. Cilt tahrişini arttıracağı için.
E, ve bunun haricinde e, işte merhem sürelim, hangi merhemi sürmeliyiz gibi e, şeyler geliyor. Bu konuda da e, ciddi yanlışlar yapıldığını e, farkındayız. Bunu da e, düzeltmek istiyorum. Herhangi bir işte pudradır, merhemdir, e, işte özellikle yoğurt, işte diş macunundan bahsedenler var. Bu gibi uygulamaları kesinlikle yapmıyoruz. Bizim hastaneye gidinceye kadar yapacağımız soğutma işlemidir. Soğutmayı da soğuk suya tutarak kolumuzu mesela yanan, yanık bölgesini soğutuyoruz. Ee, ve bül varsa bülleri kendimiz patlatmıyoruz. Ee, bu yanık olan bölgesini soğutma işlemini bitirdikten sonra kapatabiliriz. Neden? Çünkü e, cilt bütünlüğü bozulduğu için bu bölgeden e, çok ciddi miktarda ısı kaybı ve su kaybı meydana gelecektir. Bunu önlememiz gerekiyor. Küçük yanıklarda belki önemli değildir ama geniş yanıklarda özellikle vücut ciddi anlamda ısı ve su kaybeder. E, bunu önlemek için e, yanık olan bölge temiz e, bir materyalle örtülmeli. E, streç filmler mesela öneriliyor, bunun için kullanılabilir. E, şimdi e, yanık olan e, yerde herhangi bir e, şey varsa kıyafet, işte sıcak e, suyla ya da sıcak kızgın yağ ile temas etmiş ıslak, e, bunu çıkarmamız gerekiyor. Çünkü bir taraftan maruziyet devam ediyor. Ancak e, bunun bir istisnası var. Cilde yapışmış ise bu kıyafet ya da herhangi bir materyal cilde yapışık ise bunu çıkartmaya çalışmıyoruz. Çünkü daha çok zarar veririz hastaya. E, bunun haricinde e, hasta üzerindeki kıyafetleri çıkardıysak eğer e, yara haricinde kalan bölgeleri de yine bir battaniye ya da bir e, yorgan benzeri bir şeyle örterek vücudun e, ısı kaybetmesini önlememiz gerekiyor. E, tabii tüm bunlarla e, uğraşırken bir taraftan da e, ciddi yanıklar için konuşuyorum özellikle. yüz on ikiye haber vermiş olmamız gerekiyor. E, ayrıyetten dikkat çekmek istediğim bir husus daha var. Yine yanık, alev yanığı ise ortamda alev, e, duman, e, e, gaz e, var ise inhalasyon yoluyla, yani solunum yoluyla bu gaz yine bizi zehirleyebilir, bizi ve e, kurtardığımız kişiyi. Öyle bir durumda mutlaka oradan çıkmamız mümkünse e, açık havada bol oksijenli bir alana çıkmamız gerekiyor. Hatta imkan varsa oksijen e, verebiliriz kişiye. Isı yanıklarında e, görülebilen bir diğer e, olumsuz durum ise ödem gelişmesidir. E, Isıyla yanan bir e, örneğin e, elimizden bahsedelim. Yandığını farz edelim. Bu bölge bir süre sonra şişmeye başlayacaktır. Bunu önlemek için ise e, yukarıda kalp seviyesinin üzerinde yanan e, mümkünse eğer e, elimizi ya da işte yanan herhangi bir e, bölgeyi Kalp seviyesinin üzerine çıkarıp orada tutabiliyorsak uygun bir davranış olacaktır. Bir diğeri de yine şişme ihtimaline karşı vücuttaki işte yüzük ve bilezik gibi aksesuarlar varsa bunlar hemen çıkartılmalı. Çünkü ödem gelişirse bunların çıkartılması çok daha zor olacaktır ve işte parmaktaki dolaşımını da bozacağı için ikinci bir yaralanma meydana gelebilir. Bir de bahsetmek istediğim bir husus daha var. Yaralı hastaneye ulaştırılacağı süre uzun olacaksa ya da işte yüz on ikinin gelmesi çok uzun sürecekse, vücutta da geniş bir yanık varsa bahsettiğimiz gibi ciddi anlamda sıvı kaybı olacaktır. Eğer oral alabiliyorsa ve kusması yoksa bu kişiye oral olarak sıvı verilmeye de başlanması uygun bir davranış olacaktır.